Merhaba arkadaşlar, ben Servan Hoca. Anayasa dersimizde soru çözümlerimiz devam ediyor. Bu videomuzda temel hak ve ödevlerle ilgili güzel sınav formatına yakın olduğunu düşündüğümüz sorularımızı paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı ve ekrandaki minik zil işaretine basmayı unutmayın. Bismillah diyor ve başlıyoruz. 1982 Anayasasına göre aşağıdakilerden hangisi siyasi partilere üye olabilir? Olumluyu istiyoruz, üye olabilir. Değerli arkadaşlarım, yüksek öğrenim öncesi öğrenciler partilere üye olamaz. Bunlar kimdir? İlkokul, ortaokul ve lise öğrencisi olamaz. Hatta lise öğrencisinin yaşı tutsa bile statüsünden dolayı olamıyor. Hakim ve savcılar olamıyor. Kamu görevleri memurlar olamıyor. Değerli arkadaşlarım, yüksek yargı mensupları partilere üye olamaz. Biz olabiliri arıyoruz. Yüksek öğretim elemanları, yani bizim üniversitedeki hocalarımız partilerin merkez organlarında görev almak şartıyla siyasi partilere tabii ki üye olabilirler ve üniversite öğrencilerimiz de olabilir tabii ki. Aşağıdaki ifadelerden hangisi siyasi partilerle ilgili yanlıştır diyor değerli arkadaşlarım. Yanlışı istiyor. Siyasi partiler önceden izin almaksızın kurulur. Ancak kuruluş bildirgesini İçişleri Bakanı'nın mutlaka onaylaması gerekir. Şimdi bu burada beklesin. Siyasi partiler 18 yaşını doldurmuş 30 gerçek kişinin bir araya gelmesiyle kurulur. Doğru. 30 vatandaş 18'ini dolduracak. Partilerin genel merkezi Ankara'dır. Doğru. Siyasi partiler devletten belli şartlarda mali yardım alırlar. Evet. %3 geçerli oyu alır ve geçerse. Siyasi partilerin tüzük, eylem ve yönetimlerinin demokratik ilkelere uygun olması şarttır. Evet, evet. Şimdi A'da yanlış nerede? Parti kurarken evet izin almıyoruz. Buraya kadar doğru. Yalnız şurada diyor ki kuruluş bildirgesini İçişleri Bakanı'nın mutlaka onaylaması gerekir. Onay değil hocam. Bildirilmesi gerekir. Bakanlığa bildirilmesi gerekiyor. Onay aranmıyor. Dikkat edelim. 1982 Anayasası'na göre bir siyasi partinin Anayasa Mahkemesi'nce temelli kapatılmasına sebep olan üyelerinin bir başka partinin kurucusu, üyesi, yöneticisi ve deneticisi olması hangi süreyle yasaklanmıştır? Ben daha anlaşılır hale getiriyorum. Siyasi partinin kapatılmasına sebep olanlar, partisinin kapatılmasına sebep olanlar 2010'dan beri milletvekillikleri devam ediyor, devam ediyor. Ama kaç yıl siyaset yasağı alıyorlar? 5 yıl partinin üyesi, yöneticisi, deneticisi, kurucusu olamazlar. 5 yıl siyaset yasağı alıyorlar.
Aşağıdakilerden hangisi temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılmasında başvurulan araçlardan biri değildir? Hakkın özüne dokunma yasağı, evet hakkın özüne dokunamazlar. Laik cumhuriyet gereklerine uygun sınırlama yapılmalı. Demokratik toplum düzeninin gereklerine uygun olmalı sınırlamalar. Ölçülülük ilkesine uygun olmalı. Ama sınırlamaların kriterlerinde Atatürk milliyetçiliğine uygunluk yoktur. Bu arada şuradaki ölçülülük 2001'de geldi. Sınırlandırma aracıyla sınırlandırma amacının birbirine uygunluğudur değerli arkadaşlar. Ama Diyarbakır seçeneğimiz yok. Yukarıdakilerden hangileri zorla çalıştırma sayılmayan haller arasında yer alır? Şimdi anayasamız diyor ki angarya yasaktır. Hiç kimse zorla çalıştırılamaz. Dinlenmek her çalışan hakkıdır. Hiç kimse zorla çalıştırılamaz, doğru, ama 3 durumda seni beni çalıştırıyorlar ve bu zorla çalışma anlamına gelmiyor. İşte bunları istiyor. Hükümlü ve tutukluların çalıştırılması çalıştırılırlar ve zorla çalışım anlamına gelmez. Olağanüstü durumlarda vatandaşlardan istenecek hizmetler zorla çalışma kapsamına girmez. Ülkenin zorunlu ihtiyacında arkadaşlar bedenen ve fikren istenilen çalışmalar zorla çalışma kapsamına girmez. Tutuklu, hükümlü, o hal durumu, zorunlu ihtiyaç zorla çalışma anlamına gelmiyor değerli arkadaşlarım, dikkat. Türk vatandaşlığı ilgili olarak hangisi yanlıştır? Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Doğru. Yalnız Türk babanın çocuğu Türktür. Hayır arkadaşlar. Şöyle Türk ana veya Türk babadan olan çocuk Türktür. Vatandaşlık kanunu gösterdiği şekilde kazanılır veya kaybedilir. Doğru. Hiçbir Türk vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz. Doğru. Vatandaşlıktan çıkarma işlemlerinde yargı yolu kapatılamaz. Doğru. Ana veya babadan olan çocuk Türktür demesi gerekiyordu. 1982 Anayasası'nda siyasi hak ve ödevler başlığı altında düzenlenmemiştir diyor. Hangisi siyasi hak değildir? Değerli arkadaşlarım, ben bu videonun açıklama bölümüne temel haklarla ilgili oynatma listesinin linkini atacağım. Mutlaka izlemenizi öneriyorum. Tüyolar, şifreler, pratik dokunuşlar, hiç ezber yapmanıza gerek kalmayacak. Seçme ve seçilme siyasidir. Bu arada siyasin bir adı aktif, diğer adı katılım haklarıdır. Mal bildirimi siyasidir, vatan hizmeti siyasidir. Dilekçe bilgi edinme kamu denetçiliği siyasidir. Bilgi edinme ve kamu denetçiliği 2010'da eklendi. Ama düzeltme ve cevap hakkı kişi hak ve ödevlerindedir. Buna tekzip de denir arkadaşlar. Tekzip yazısı. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde bir koruyucu hak ile isteme hakkı bir arada verilmiştir? Koruyucu hakların adı kişi, isteme hakların diğer adı da sosyal haklar arkadaşlar. Yani pozitif haklar. Bir kişi bir sosyal hangisinde birlikte verilmiş? Değerli arkadaşlarım, bir kere burada mülkiyet kişidir, dernek kurma da kişidir olmadı.
Dilekçe siyasidir. Oysa biz kişi ve sosyal arıyoruz. Parti siyasidir. Biz kişi ve sosyal arıyoruz. Toprak mülkiyeti sosyaldir. Konut hakkı yine sosyaldir. Olmadı değerli arkadaşlar. Cevabımız Cizre seçeneği. Dernek kurma kişi grubundadır. Yani koruyucu haktır. Sendika kurma sosyaldir. Yani isteme hakkıdır. Evet, biraz böyle kurcalayan, <laughs> düşündüren bir soru. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi kişinin hakları ve ödevleri arasında yer almaz? Kişinin hakları ve ödevleri arasında yer almaz arkadaşlar. Yani hangisi koruyucu ve negatif haklardan biri değildir diyor. Haberleşme hürriyeti, seyahat etme hürriyeti, din vicdan hürriyeti, düşünce ve kanaat hürriyeti. Bir hakkın sonu hürriyetiyle bitiyorsa %99 kişi grubundadır. Bir tane hariç, o yüzden %99 diyorum. Çalışma ve sözleşme hürriyeti. Çalışma ve sözleşme hürriyetinin sonu hürriyetiyle bitiyor. Kişi grubunda değil, hangi gruptadır? Sosyal. Kişiyle bitenler %90, daha doğrusu hürriyetiyle bitenler %99 kişi grubunda. Çalışma, sözleşme hürriyeti kişide değil, nerededir? Sosyalde. Bu istisna hariç. Biz hürriyeti, hürriyeti, hürriyeti dedik. Hepsi kişidir. Oysa eğitim ve öğrenim hakkı hangi gruptadır arkadaşlar? Tabii ki sosyal gruptadır. Tamam. 1982 Anayasası'na göre kamu hizmetine girme ve mal bildirimi ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Kamu hizmetine girme ve mal bildirimi ile ilgili hangileri doğrudur? Her Türk kamu hizmetine girme hakkına sahiptir. Evet arkadaşlar, her Türk kamu hizmetine girme hakkına sahiptir. Hizmete alınmada görevin gerektirdiği niteliklerden başka hiçbir ayrım gözetilmez. Evet hocam. Kamu hizmetine girmede temel şart KPSS puanı, vatandaşlık, yaşın tutması değil. Bunlar birer şarttır. En temel şart şudur. Görevin gerektirdiği nitelikten başka bir şey aranmaz. Senin saydığın KPSS puanı, vatandaşlık, ıvır zıvır bunun içine zaten giriyor. Sınavda çıksa kamu hizmetine girmenin en temel şartı nedir? Mesleğin gerektirdiği nitelikten başka bir şey aranmaz. Bu arada kamu hizmetine girenlerin mal bildirimi yapmaları gerekir. Evet arkadaşlar, memurlar, yasamadakiler ve yürütmedekiler mal bildirimi yaparlar. Memurlar sonu 0 ve 5 ile biten yıllarda, bir de yani 5 yılda bir, 0 ve 5 yılımıza göre 5 yılda bir, bir de atanınca. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla 3 cümlemizde doğru cevabımız Edirne seçeneği oldu kıymetli arkadaşlarım. Olağanüstü halde dahi dokunulamayacak çekirdek haklar ile ilgili hangisi yanlıştır? Çekirdek haklar 82 Anayasasıyla başlar. 15. maddede geçen toplam 5 cümledir arkadaşlar. Yaşama hakkına hiçbir halde dokunulamaz. Hayır. Savaş hukuku hariç dokunulamaz. Bakın direkt cevap çıktı.
Kişinin maddi ve manevi bütünlüğü çekirdek haktır. Din, vicdan, düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Çekirdek haktır. Suç ve cezalar geçmişe yürütülemez. Çekirdek haktır. Mahkeme kararı olmadan hiç kimse suçlu sayılamaz. Çekirdek haktır. Yaşama hakkı çekirdek haktır. Ama burada hiçbir halde dokunulamaz demiş. Oysa anayasa diyor ki savaş hukuku hariç yaşama hakkına dokunulamaz. Buradaki iddialı cümlede tabii ki teknik bir hata var değerli arkadaşlarım. Kamulaştırma bedelinin taksitle ödenebildiği durumlarda taksitlendirme süresi en fazla kaç yıl olabilir? Şimdi arkadaşlar normalde kamulaştırmanın parası peşin ödenir. Ama diyor büyük projelerde 5 yıla kadar taksit yapılabilir. 5 yıla kadar ve bu taksitlerle para ödenirken devletin kendi alacaklarını uyguladığı en yüksek faize vatandaşın taksitli parası ödeniyor değerli arkadaşlarım. Büyük projelerin içinde var tarım, turizm, orman, iskan, enerji, kıyıların korunması gibi büyük projelerde 5 yıla kadar taksit yapılabiliyor. Devletin kendi alacaklarını uyguladığı en yüksek faize ödemeler yapılıyor. Evet arkadaşlar, ondan fazla kaliteli soru çözdük. Ufak hatırlatmalarımızı yapıp bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve rica ediyorum şu ekrandaki zil işaretine basmayı unutmayın. Neden? Videolarımızı yüklediğimizde ilk sizin haberiniz olsun. Bildirimleri alın değerli arkadaşlar. Bu arada bizleri KPSS'ye hazırlanan emekçi kardeşlerimize paylaşırsanız onur duyarım değerli arkadaşlar. Bilgi çoğaldıkça, paylaştıkça kıymetli oluyor. Ve iyilik yapan iyilik kazanıyor değerli arkadaşlarım. Bu videomuzda çalışmamız bu kadardı. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.